Ama çok geç. Erkek bir manken arkadaşımla çıkıyorum. Beni altıda al olur mu Woodlander?
Onu etkileyeceğimi zaten biliyordum.
Hey, dur bir dakika. Nasıl oluyor da çekilen fotoğrafların hiçbirinde ben yokum?
Öf, şey, çünkü sen çok güzelsin. Kıyafetlerden daha fazla dikkat çekiyorsun.
Ah, bu çok dahice bir rotadan sapma. Evet. Bu tip bir bilgeliğe ulaşmak yıllar, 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 yıllar.
Ah, tamam anladım, anladım, tamam anladım.
Biz hazırız.
Ah harika. Dinleyin kızlar, harika bir iş çıkardınız.
Bizimle büyük bir dairede yatılı çalışmaya da bayılacaksınız. Pijama partisi gibi olacak.
Harika olacak. Gerçekten harika.
Gerçekten, gerçekten harika. Merhaba. Hadi gidelim olur mu?
Hayır.
Hayır.
Yürü dedim sana.